Öncelikle hoş geldiniz. Bugün içli dışı tahinli ballı cevizli yapacağız. Hamurumuz 200 gram hamurdan oluşmaktadır. Hamurumuzu bu şekilde ilk önce açarız. Meşhur tahinli içli dışlı ballı cevizli elmalı pidenin speksiyeli. Bu şekilde bunu yaydırırız abi içine. Hatta biz buna tahan deriz. Kimi tahin der, bizim yörede tahan. Bu şekilde dolarız. Sonrasında da bu şekilde tabii tahin oranı çok fazla olduğu için hamur böyle dağılma olur ama böyle oldu mu daha güzel olur. Bunu böyle doladıktan sonra yaklaşık bir 20 dakika, yarım saat dinlenmeye alınır. Bu şekilde hamurumuzu dinlenmeye alıyoruz. Dinlenmiş hamurumuz artık 20 dakika zaman geçti ve hamurumuz artık kendine geldi. Biraz daha bıraktı. Şimdi bu hamuru elimizle açarız. Şimdi Tavas'ta 18 tane pideci var. Biz yılların pidecisiyiz. Yarısı çırağımız, geri kalan çırağımızın çırağı. Biz de dedemizin çırağıyız yani. Tam bir tepsi boyutuna gelene kadar her tarafı eşit bir şekilde hamuru açarız. Yani ne kalın ne ince, her tarafı eşit bir şekilde olması lazım. Bu şekilde olduktan sonra artık şimdi tahin atma sırası üstüne. Bu tahinimizi de böyle hemen üzerine gezdirelim.
İşte böyle. İşte gelelim en önemli, en lezzetli bölüme. Üstüne en son Antep fıstığı döküyoruz. Tabii çok fazla değil. Sonrasında iş çıkarttırabilir bir ürün. Kenarları daha çıtır ve daha bal olmadığı için ben kenarlarını daha çok seviyorum ama kimileri ortadan yemeye başlıyor. Denizli'de Karaman Mahallesi'nde 373 11 44 bu lezzetleri tatmaya herkesi bekliyorum. Sipariş verebilirsiniz. Denizli'nin her bölgesinde paket servisimiz var. Yapıyoruz ya bu sporu.